Ankara Kulübü Derneğimizin televizyonu Kızılcagün'e hoş geldiniz. Bir Başkanların Gözünden programı için buradayız. Pursaklar'dayız. Belediye Başkanımız Sayın Ertuğrul Çetin'in konuğuyuz. Anımsayacaksınız, Başkanların Gözünden programlarını Sakarya Savaşı'nın 100. yılı münasebetiyle Haymana ve Polatlı ile başlatmıştık. Çamdere Belediye Başkanımızı ve Kalecik Belediye Başkanımızı, sonra da en uzak ilçemiz Evren Belediye Başkanımızı konuk etmiştik. Bugün Ankaralıların iyi bildiği, bende güler yüzü anımsatan bir tebessüm şehri, mottosu o. Tebessüm şehrinden sizlerle birlikteyiz. Başkanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, sizler hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Program formatımız şöyle, 20 dakikalık bir program ve size sadece iki tane sorum var. Bir tanesi, başkent Ankara sizin için ne ifade ediyor? Sizde ne çağrıştırıyor, neyi hissettiriyor? Dilediğiniz sürede bunu yanıtlayabilirsiniz. İkinci sorum da şu olacak, baştan sorayım. Pursaklar sizin için ne anlama geliyor? Bu kente dair hayallerinizi de açıkçası dinlemek isterim. Buyurun, söz sizde.
Şimdi iki tane soru çok kolay bir soru gibi ama iki adet ama hiç öyle kolay değil.
Değil mi? Değil bence de.
Şimdi Ankara'yı konuşmak gerçekten zor bir soru.
Hele başkent Ankara'yı.
Başkent Ankara'yı. Şimdi ben Solfasol doğumluyum.
Ne güzel.
Solfasol malumunuz Hacı Bayram Veli Hazretlerinin doğduğu köydür.
Milletlerinin memleketi.
Çok da dışarıya çıkmadık. Hep Ankara'da yaşadık. İşte Solfasol'da doğmuş, Aydınlık Evler'de okumuş, Ankara Üniversitesi mezunu. Bütün hikayesi aslında Ankara'yla yoğrulmuş biriyim.
Ne güzel.
O anlamda Ankara ne ifade ediyor dendiği zaman söyleyecek o kadar çok şeyim var ki. Şimdi ilk çocukluk yıllarımız, yaşım da çok genç değil, 75 doğumluyum. İlk çocukluk yıllarımız aslında bir mahalle kültürüyle geçti. Mahalle köy karışımı denilebilir. En nihayetinde 80-82'lerde Solfasol, Dört Yol, Yeşilöz bir nebze şehre yakın ama hala köy kültürüyle yaşayan yerlerde. Zaten Ankara'da hani şehir kavramı da Ulus'a çok sıkışmıştı. Kale ve civarına sıkışmıştı. Oraya gidiş gelişlerimiz bile bizim şeydi aslında. Bir seremoni gerektiriyordu, bir hazırlık gerektiriyordu.
Bir ritüel değil mi?
Ankara'ya gideceğiz, kaleye gideceğiz, Ulus'a gideceğiz. Bu tabii çocukluğumuzda heyecan verici işlerden biriydi. Şimdi Ankara hızla büyüdü. Ankara göç alıyor fakat nitelikli göç alıyor Ankara.
Değil mi?
Yani bu da şehrin her alanına yansıyor. Eğitimde ön plana çıkmış bir Ankara'dan bahsediyoruz. Eğitimin, üniversitelerin çok olduğu yerlerde evet, kalite de beraberinde çok artıyor.
Yanılmıyorsam 25 tane üniversite var değil mi?
Ta Cumhuriyet'ten beri de başkentlik yapmış. Yani burada aslında koskoca bir ülkenin beyninin toplandığı bir ilden bahsediyoruz. Bir tarafta hani tarımla uğraşan köylülük, diğer tarafta da tüm ülkeyi yöneten bir yönetici beyin. Bu ikisinin aynı anda olduğu bir şehrin evladıyız. Bu da tabii ki bizi hem mutlu ediyor hem de hani fark etmemiz gereken, çalışmamız gereken, sorumluluğumuzu artıran da bir pozisyon anlamına geliyor. Bu bilinçle hareket ediyoruz. Ankara'nın tarihi noktaları, Ankara'nın özel yerleri, bunlar aslında gerektiği gibi çok ilgiyi görmüyor. Şimdi yıllardır biz hep şunu tartışırız. Ankara'da turizm nasıl canlanır? Bu her zaman sorudur bizim için. <clears throat> Bizim için derken maruz görün. Yani hani bir 5 yıl İl Genel Meclis üyeliği yaptım. Orada Turizm Komisyonu'nda bulundum. Akabinde bir 5 yıl Ankara Büyükşehir Belediye Meclis üyeliği yaptım. Sonraki 5 yıl işte bir başkanlık görevimiz var. Aynı zamanda meclis üyesiyim. Yani hani yıllardır bu hep tartışılır. Ankara daha iyi nasıl tanıtılır? Ankara'ya turist nasıl gelir konusu. Bunun için son yıllarda gerçekten çok yol alındı. Gerçekten. Büyük fuarların, hemşehri günlerinin, iç turizme hitap edecek çalışmaların, kongrelerin, fuarların Ankara'da yapılıyor olması daha bir Ankara'yı gezilir bir şehir haline getirdi. Bunun en net örneğini de aslında trafikte görürüz.
Değil mi?
Eskiden plaka çeşitliliğini bu kadar görmezdik.
Plaka çeşitlendi. Doğru söylüyorsun.
Şimdi artık trafik de bunu gösteriyor. Yerli turist özellikle Ankara'yı da tercihleri arasına koydu. Bu tabii bizi mutlu ediyor.
Çok güzel.
Evet.
Evet, Pursaklar'a gelelim. Pursaklar Herhalde çok hayalleriniz olmalı.
Şimdi şöyle, Pursaklar konum itibariyle çok daha iyi yerde olması gereken bir ilçe. Bütün şehirlerde havalimanı yolu çok değerlidir, kıymetlidir.
Kıymetlidir.
Biz bunun farkındayız. İlerleyişimiz de bunu gösteriyor. Birkaç tane örnek vermek isterim. Şimdi nüfus itibariyle Ankara'nın 25 ilçesi içinde geçen yıl artış oranı itibariyle birinci oldu.
Öyle mi? 200 binleri geçtiniz herhalde, değil mi başkanım?
Yaklaştık. Yani hani gayri resmi geçtik ama resmiyi konuşmamız gerekiyor. Yaklaştık. Şimdi işte 25 ilçe içinde oran olarak en çok neden tercih edilir bir ilçe?
Güzel.
Şimdi bu soruya cevap aramamız gerekiyor. İnsanlar kaliteli yaşam bulabilecekleri alanlarda ailesiyle yaşamak istiyor.
Bunun şey katkısı da olabilir sanıyorum. Yani en yeni ilçe olmanızdan ve kent topraklarına dair iyi planlamalarla, yeni planlamalarla önünü açtığınızı düşünüyorum açıkçası.
Şüphesiz yani bunun birçok nedeni var. Evet, ilçemizde yeni imar planıyla üretilen konutlar gerçekten çok kaliteli bir hale aldı.
Diğerleri çünkü çok sıkıştı şehir içinde.
Evet, şimdi sizler her konuda kalitenin peşinde giderseniz bunun taliplisi de çok oluyor.
Hı hı.
Bu tek başına bir sektöre bağlanacak bir şey değil. Çok iyi, evet, konutlar üretiliyor. Çok iyi devlet okulları ve özel okullar artık burada.
Buradalar.
Hastaneler, sağlık hizmeti çok değerli. Beraberinde güvenlik hiç vazgeçilemeyecek bir başlık. Belediye çalışmaları da bunun lokomotifidir. Her alanda halka dokunan bir belediyecilik, ihtiyacı önceleyen bir belediyecilik, temizliğe çok dikkat eden bir belediyecilik, yeşil alanı artıran, sosyal tesisleri artıran bir belediyecilik sergilemeniz gerekiyor İnsanların burayı tercih etmesi için. Şimdi birkaç tane örnek vermem gerekirse son 2 yılda yaptığımız işlerden bahsedelim.
Buyurun.
Ankara'nın en büyük devlet tiyatro sahnesini açtık. Hazırladık. İlk oyun Ekim 12'de.
Ne güzel.
Ekim ayında 4 tane devlet tiyatrosu oyunu sahnelenecek. Şimdi bu aslında çok kimsenin bilmediği
Ben de ilk defa öğreniyorum.
ama baktığınız zaman Ankara'da bir numaraya oturan devlet tiyatrosu sahnesinden bahsediyoruz.
Müthiş, müthiş, müthiş.
Evet, şimdi Birazdan zamanınız varsa gezdirmek istediğim bir vadi birlikte gezeceğiz.
Gezeceğiz onu.
Ankara'da ne var sorusuna Pursaklar'dan biz cevap veriyoruz. Gelip endemik vadimizi gezer iseniz Ankara'ya ait çiçeklerin tamamını, Ankara'ya ait yaşayan hayvan türlerinin hepsini orada görebileceğiniz, evet orada görebileceğiniz bir alan oluşturduk.
Bizim dört beyazımız yani. Ne güzel.
Yine hani gençliğe, spora yaptığınız yatırımlar, T3 Vakfı Deney Yap Atölyesi Pursaklar'da var. Şimdi bunların hepsini üst üste koyduğunuz zaman gençlere, öğrencilere sanat alanı, spor alanı, sosyal alan ürettiğiniz zaman, tüm hemşehrilerine yeşil alan, tema parklar ürettiğiniz zaman, beraberinde de kaliteli yapılaşmayı zorladığınız zaman, burada bizim belediyenin de yaptırımları var kaliteli yapılaşma konusunda. Tabii nüfusunuz da artıyor, yatırımınız da artıyor. Karneniz aslında pek iyiye dönüyor. Bizim 2020 karnemiz kesin hesap itibariyle de aslında bir pek iyiyi gösteriyor.
Ne güzel.
Bu bize mutluluk veriyor. Ama Pursaklar tarihine ait hani belki ilerleyen programlarda daha uzmanlarıyla da konuşabilirsiniz ama ya şunu ifade edeyim.
Çalışacağım başkanım, evet.
Pursaklar'da herhangi bir kahverengi tabela yok. Kahverengi tabela nedir?
Çok kıymetli, çok kıymetli, çok kıymetli.
Değerli bir tabeladır ama bizde öyle bir tabela yok. O zaman çağa ayak uyduran, ileriye yüzünü dönmüş bir şehir inşa etmeniz gerekiyor. Zorla bir tarihi alan üretemiyorsunuz. Bu bizim belediyeciliğimizin de aslında bir anlamda zorluğu ve hem dezavantajı hem avantajı anlamına geliyor. Evet, bizde tescilli sit alanları olsa ve biz bunları gün yüzüne çıkarıp tanıtımını yapmak istesek en iyi şekilde yapacağımızdan hiç şüphem yok.
Ne güzel, ne güzel.
Çünkü bu işe değer veriyoruz. Ama madem
Ayrıca da eğitiminiz de öyle zaten.
bu yok, o zaman pozisyonumuzu iyi tanımlayıp daha bir modern bir kent olma yolunda bizim hareketlilik sağlamamız gerekiyor. Biz bu bilinçle çalışıyoruz. Şimdi hani Pursaklarla ilgili yazılmış birkaç kitap var. Kısmen tarihinden de bahsediyor. Kültürel ögeleri bahsediyor. Bunların yok olmasını da hiç istemiyorum. En ufak bir şey de olsa bunu yaşatmak için elimizden geleni de yapmaya çok kararlıyız.
Ona da bir endemik muamelesi yapıyorsunuz anlaşılan. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Kesinlikle Pursaklar'a ait en ufak bir değeri Tespit edildiği dakika bizim bunu gün yüzüne çıkarmamız, teşvik etmemiz ve görünür hale getirmemiz gerekiyor.
Çok iyi. Çok iyi.
Evet.
Evet başkanım, programda herhalde süresi de bu kadardı diye düşünüyorum. Son birkaç şey daha söylemek ister misiniz kente dair?
Ya
Eksik kalan bir şey varsa onu konuşalım.
şimdi şöyle, Ankara konusuna tekrar dönmemiz gerekiyor.
Dönelim.
Ankara'da aslında her şey var.
Hı hı.
Ankara'da bir tarihi akıl var. Ankara'da çok, evet, çok değerli kültürel miraslar var.
5000 yıllık neredeyse hocam. 5000 yıllık. Müthiş, müthiş.
Ankara'da modern şehircilik anlamında bir çalışma var.
Şahane örnekler var. Var tabii.
Şimdi bir şehri gerçekten komple ele alarak ancak ihya edebilirsiniz. Yani şehirlerin kaderleri popülist siyasete kurban edilmemeli.
Hiç kuşku yok.
Şimdi son dönemlerde özellikle bu ciddi bir sorun haline geldi. Bir iş yapıldığı zaman bu iyi midir, kötü müdür, sonuçları ne olur, herkesin kabulünü, takdirini aldı mı? Veya şu an faydası, gelecekte faydası nedir, ne olacak? Ya bu çalışmalar yapılmadan inanılmaz bir taassupla yapılan her şeye kim yaparsa yapsın kötü diyen bir psikolojiyle karşı karşıyayız. Bakın burada bir siyaset peşinde değilim. Hangi siyasetten olursa olsun biri iyi bir şey yapıyorsa bile buna koro halinde bu olmaz, bu kötü, bu kötü, bu kötü diyen bir şeyle karşı karşıyayız.
Burada şunu, çok haklısınız. Burada şunu söyleyeyim. Muhtemelen bunun çimentosu da biz olabiliriz. Biliyorsunuz televizyonumuz Ankara Kulübü Derneği'nin yayın organı. Ankara Kulübü Derneği 1932'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla kurulmuş bir yapı ve yaklaşık 8 binlere ulaşan bir üye potansiyeli var. 91 yıllık bir örgütlenme. Bildiğimiz bütün siyasetleri barındırıyor, temsil ediyor ve ortak paydası da Ankaralılık olan, ki onun esas kökleri iddiayla söylüyorum, Ahi Cumhuriyeti'ne dayandırdığımız Seymen geleneğinin sürdürülmesine dair bir yapı bu.
Biz bunu özenle sürdürüyoruz. Dilerim bu yaklaşımınız da, bu anımsatmanız da herkes için esas olur diye düşünüyorum. Yani iyiyi birlikte geliştirme, kötüyü birlikte eleştirme noktasında öyle olmalı. Hatta bir pozitif ayrımcılıkla bir Ankaralılık meselesini de biz kendi içimizde
Hı.
abartmalıyız hatta.
Hı.
Peki.
Ya şimdi bakın burada aslında benim işaret etmeye çalıştığım şey bu yeni nesil, aslında o Z kuşağını pek kullanmak istemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Fakat kendini böyle köklerine ait hissetmeyen bir yaş grubuyla karşı karşıyayız.
Değil mi? Değil mi?
Bu da aslında Z denilmiyor.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
35 yaşa kadar. Yani 35 yaşa kadar insanlar kendilerinin ait oldukları coğrafyayı bilme, tanıma gereği hissetmiyorlar. Farklı arayışlar içindeler, farklı yerler görmek istiyorlar. Bu çok normal ama öyle ya da böyle bir tarih kültürün, bir geçmiş tasavvurun olmalı. Israrla üzerinde durmamız gereken şey bu. Rahmetli babam biz çocukken böyle kendi çocukluğunun geçtiği yerleri bize iştahla anlatırdı. Biz o zaman severdik. Şimdi düşünüyorum, babamın elimizden tutup işte oğlum burayı ilkokulum, bura köyümüz, şurada şu üzüm ağacımız vardı, buradan Ulus'a şöyle giderdik, Ulus şöyle vesaire. Bu anlatmaların hepsi aklımda.
Ne güzel.
Fakat aynı şeyleri kendi çocuklarımıza yaptığımız zaman çok ilgilerini çekmediğini görüyoruz. Yani ellerinizden öper işte 3 tane oğlum var.
Ne güzel, Allah bağışlasın.
Büyüğü de 21 yaşında yani. Öyle küçük de değil. Şimdi hani kökle alakalı veya bizim geçmişimizle alakalı magazinel işlerin bile ilgilerini çekmediğini görüyorsun. Bu ama
Evet, bu bizim ortak çabamız olsun başkanım. Yani biz de yayın olarak en azından Kızılcagün tam dediğinizi yapıyoruz. Bu bağları sağlamlaştırmak için çaba harcıyoruz. Eksiğini de görüyoruz ama.
evet. Şimdi hani ben çok mu sözü uzatıyorum, program süresini açtık ama yakın zamanda bir kitap okudum işte Ankara Savaşı ile ilgili Timur'un Günlükleri diye.
Estağfurullah, hayır, hayır, buyurun, buyurun. Hı hı.
Biz işte hep Yıldırım Beyazıt'ı anlarız tarihte ama en nihayetinde burası bir çubuk.
Ki burada haksızlık etmeyiz ama yani.
Evet, burası Çubuk Ovası. Burada olup biteni sahici anlamak gerekiyor. Timur'un günlüklerinde dikkatimi çeken bir şey vardı. Timur'un maaşlı çalıştırdığı şeyler, yani adamların içinde bir de kıssacılar diye bir başlık var.
Kıssa.
Kıssacılar.
Hı, hiç duymadım.
Benim de çok dikkatimi çekti. Tamam hani vezir, dışişleri, ekonomi, ne bileyim asker, bunların hepsi var ama kıssacılar.
Bunlar vakanüvistler mi yoksa böyle öyküler mi yazıyorlar?
Evet, anlatanlar, yani vazifesi kıssa anlatmak, eski anlatmak, yani
Anlatanlar tabii. Güzel, güzel. Aslında medya yüzü.
sözlü kültürün aktarılmasını sağlayan adamlar diyebiliriz.
Müthiş.
Şimdi sözlü kültürün aktarılması için şu an ben düşünüyorum hangi kurumumuzda böyle bir kadro var? Çok haksızlık etmeyeyim, 1-2 yıldır Milli Eğitim Bakanlığı bir masal evi projesi üretti ama çok kabul gördüğünü düşünmüyorum. Hani ben onlarla da bir program yaptım. Ama düşünün, şimdi düşünün. Şeyden bağımsız, siyasetten bağımsız. Kıssa anlatanlar.
Başkanım, tam bu dediğinizi de yaptık. Muhtemelen izleme fırsatı bulamadınız. Bir programımız var bizim. Ankara'nın Çınarları diye.
Evet.
Şu anda yaşları herhalde 80'in üstünde. Seymen geleneğini, Ankara kültürünü bilenlerini, hatta şu anda bizim yayınımızı çeken Mert arkadaşım yapıyor bu programı. Çınarlarla program yapıyoruz hocam. Her birine bu dediğiniz kıssaları anlattırarak bugüne taşıyoruz. Herhalde bir 20 büyük çınar seymenimizle yaptık bunu. Devam ediyoruz ısrarla.
Elinize sağlık. Çok güzel bir iş yapıyorsunuz.
Evet. Çok bence de çok hoş bir şey oldu.
Tebrik ederim size.
Çünkü bunlar yeni kuşağı ancak böyle anlatılabiliyor. Aynı sizin babanızın size anlattığı üslupla çınarlarımız televizyonumuzda anılarını anlık paylaşıyorlar. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Eyvallah. Ben teşekkür ediyorum.
Bize vakit ayırdığınız için gerçekten çok sevindim. Bir Ankaralı kimliğimle de gurur duydum. Bunu söyleyeyim.
Eyvallah.
Evet. Bir başka Başkanların Gözünden programında yeniden bir arada olmak umuduyla. Hoşça kalın.